Selam arkadaşlar, pesci huso kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Yepyeni bir top atımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yani Perşembe günü harika oyuncular geldi arkadaşlar. Hemen buradan göstereyim size. İkonlar olsun, Şampiyonlar Ligi en iyi oyuncular olsun. Buraya görüyorsunuz arkadaşlar. En sonki videoda max seviyelerini göstermiştim. 98 Neymar, 98 Kimi, 98 Arnold. Çok güzel oyuncular var arkadaşlar. İnşallah takımımızı ekleyebiliriz. Özellikle bu Arnold'u çok istiyorum. 98'e kadar yükseliyor. Bizde de Dest var 96. İnşallah çıkartırız arkadaşlar. Hemen buradan da göstereyim hangi ikonlar var diye. Buradan atamayacağım. 300 My Club'ım var maalesef. Ronaldo var arkadaşlar, 100 oluyormuş. David Beckham var. Burada da ismini unuttum. Figo var arkadaşlar. Güzel oyuncular var. Siz hangi oyuncular çıktıysa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi hemen burada kadromuzu göstereyim size. Görüyorsunuz kadromu. Hop. Kadromuz da bu şekilde arkadaşlar. 5018 gücünde. Eğer Arnold'u falan eklersek bayağı yükselecek kadromuz, onu söyleyeyim size. Yedeklerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cansınız, kralsınız. Sizleri çok seviyorum. Haydi bakalım. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 aboneye çok az kaldı neredeyse. Şimdi hemen açalım ilk topumuzu. İnşallah aynı oyuncular vermez. Ama Navas'tan da bezimizi her zaman veriyor bana. Haydi bakalım. Bir iptal dedik. Bastık arkadaşlar. Haydi bakalım. Hadi ya abi buralarda kasmasana ya. Öyle kasıyor ki. Hadi bekliyoruz. Oha ya, tamam ya. Baktık. <laughs> Abi ya şaka gibi ya. Navas'ı verme dedim, verdi ya. Her zaman veriyor dedim, yine verdi ya. Abi şaka mısın? Abi ya of ya. Navas'ı bezdim gerçekten ya. Dalga geçiyorum ben de ya. Neyse arkadaşlar ikinciye bas dedik. Sinir oldum şu an ya. Haydi bakalım. Biraz daha hızlandı sanki. Haydi güzel bir oyuncu çıkart be. Hadi. Yani My Club kasmak için o kadar maç oynadım ki sabah sabah kanser oldum ya. Fransa'ya gitti. Fransa'da Neymar mı yoksa? Neymar mı? Neymar. Neymar. Neymar geldi arkadaşlar. Neymar geldi. Çok güzel. Çok güzel. 98 oluyor arkadaşlar. Neymar'ı ekledik. Yes be. Yes be bu be. Evet, son top atımımızı da yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah Arnold gelir mi ya? Arnold gelse var ya. Çıldırırım ya. Bir iptal dedik. Şimdi anlaş diyoruz. Hadi. Bir Arnold gelse bir fullleyelim oyuncuları. Hadi Arnold.
Arnold. Arnold. Hadi İngiltere'ye mi gidiyor? İngiltere'ye gidiyor. Abi Arnold mudur ya? Arnold mudur? Hadi çok heyecanlıyım şu an. Yavaşladı bile. Abi Arnold'dur inşallah ya. Hadi. Biraz kasıyor arkadaşlar. İnşallah Arnold'dur ya. Hadi lütfen Arnold olsun. Hadi be. Arnold olsaydı keşke ya. Kaçırdık Arnold'u. Foden geldi. 97 Foden'di galiba bu. Güzel top açılımı oldu arkadaşlar valla. <laughs> Neymar'ı da çıkarttık. Arnold da çıksaydı çok sevinirdim ya. Şimdi hemen oyuncuları bu fullleyelim buradan. Neymar zaten 18 level. Hemen fullenir. Şimdi buradan bu üçü yeter diye bir ikiye yapalım da. Sonra bir daha veririz ona. Haydi bakalım. 15 oldu. Bir 100 binlik daha feda o. 4200'lük 42 binlik işte feda olsun. Güzel top açılımı oldu arkadaşlar. İnşallah sevmişsinizdir. Size hangi oyuncu çıktıysa yorum yapabilirsiniz tabii ki de. Şimdi Foden'e bakalım. 97 Foden galiba. 3 tane basalım ona bakalım. 3 tane yeter mi ona? Yetmedi. Biraz fazla yiyecek. Olsun. 3 tane daha verelim buna. Haydi bakalım. Hadi fullen ya. Fulle bizi mağdur bırakma. 97 oldu. Sonra fulleriz onu ama Neymar'ı fullledik. Bir bakalım özelliklerine. Uzun, belki de kaç senedir Neymar'ın bu kartlarını çıkartamıyorum. Kulüp selection kartlarını. Şimdi baktığımızda top kontrolü çok güzel. Top sürmesi harika. Şahane bunlar arkadaşlar. Kafası çok kötü. Duran topla falsosu. Abi gerçekten Neymar çok güzel ya. Şut gücü olsun. Dengesi, sıçraması ve fiziksel teması biraz kötü ama çalımla kurtaracağımı düşünüyorum. Çok güzel çalımlar atıyor Neymar. İkinci yarı ya da ilk yarı oynatacağım oyunculardan biri. Foden'e şimdi bir tane daha basalım haydi. Haydi bir tane daha basalım. Antrenörümüz kalmadı. Neyse fazla fark olacağını düşünmüyorum. Bu Navas zaten geldi moralim bozdu diye. 20 yaşında Foden. Ama bakıyoruz harika ya. Top kontrolü, top sürmesi, sıkı tutması üf çok güzel. Alçak pas. Hızlanması o abi çok güzel oyuncu ya. Sevdim. Foden'e de ekleyeceğiz arkadaşlar kadroya. Çünkü 96'lık şey var bende. Goretzka vardı, onun yerine koymaya düşünüyorum. Takımda biraz uçacak. Haydi bakalım. Foden'i koyuyoruz arkadaşlar. 5030'u gördük. Şimdi 98'likte Neymar'ı koyalım.
5048 oldu takım gücümüz arkadaşlar. Maşallah deyin. Maşallah bak, maşallah deyin. 98 Delight'ı da e-futbol puanıyla alacaksınız arkadaşlar. Onunla ilgili de video gelecek. Öyle detaylı bir anlatım size. Kadro jilet oldu. Jilet. Harika oldu. Geçen videoda da bunu çıkartmıştık Saka'yı. Oynatamıyorum onu. Mevkisi çok kötü SL2. Öyle bir antrenörümüz de olmadığı için oynatamıyoruz onu. Kadromuz da harika oldu ya. Gerçekten çok seviyorum. Kadro nazar değmesin. Neyse arkadaşlar, videomuz da 7 dakikaya ulaştı neredeyse. Bu videomuz da bu kadardı. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.